Bülent Ecevit'in bugünkü Cumhurbaşkanı Sayın Sezer'e Musul'u alalım vasiyetini Atatürk'ten İnönü'ye, İnönü'den de kendisine gelen vasiyeti iletmesinin ayrıntıları olarak söyledi.
Ama bu açıdan Bülent Ecevit'in isteği de önemli olmayabilir. Önemli olan büyük kurtarıcının ve benim çok ciddi gördüğüm İsmet Paşa Hazretlerinin böyle vasiyeti olduğunu tespit etmiş oluyoruz. Musul'u aldığınız zaman bütün Kürtleri alıyorsunuz.
Evet.
Sorun burada. İkinci olarak noktada benim burada söylediğim tam bu sıralarda, evet alıyorsunuz.
Yani Barzani ve Talabani'yi de alıyorsunuz. Adam bize teslim olur mu?
Alıyorsunuz.
Yani böyle bir niyeti olsa bile Türkiye'nin.
Ne zaman?
Yani biz şu anda diyelim ki niyetimiz var. Biz Musul bölgesini Kuzey Irak'ı alacağız. Bu Barzani ve Talabani ile nasıl başa çıkacak?
Hulki Bey, sizin Bülent Ecevit'e yapacağınız en önemli eleştiri şudur.
Hayır, ben ona değil. Türkiye olarak genel söylüyorum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Benim yapacağım en önemli eleştiri. Hem büyük kurtarıcının ve çok büyük cumhuriyetçi saydığım bütün eksiğiyle fazlasıyla İsmet Paşa Hazretlerinin böyle vasiyetini bileceksiniz. Hem de Barzani'ye ellerinizle bir devlet kurduracaksınız. Bunu Bülent Bey hükümetleri de kurdurdu.
Acaba evet.
Bunda en büyük sorumlu İsmail Cem'dir. O da Bülent Bey'in Dışişleri Bakanı'ydı. Burada Bülent Bey'e söylenecekler budur.
Bunu kimse açıklamıyor. Barzani ve Talabani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin verdiği pasaportlarla dolaştılar dünyada.
Sadece pasaportu, her şeyini
Her şeyi verdi. Acaba bu mirası Türkiye'de Türk devleti düşünüyordu, uygulayabilirsek uygulayabiliriz diye düşündü de Barzani ve Talabani'yi kontrolden mi kaçırdı?
bilemem ben. Ben bilemem.
Adamlar ondan sonra Türk ordusu girerse burası oraya onlara mezar olur demeye başladı.
Bilemem. Bilemem. Onu bilemem. Bana göre bu doğru bir politika değildi.
Evet.
Aynı şekilde de böyle Dışişleri Bakan durumundaki Abdullah Gül'ün risk hesabı bilmem ne yapma böyle. Eğer o tür risk hesapları yapılsaydı Hulki Bey, pek çok insan bu kurtuluş mücadelesine girmezler.
Türkiye Cumhuriyeti de kurulamazdı.
Kurulamazdı.
Evet.
Bu başka bir iştir. Bu risk hesapları böyle yapılmaz.
Peki.
Bugün kurtuluş mücadelesine katılmayanlar bu vatanı sevmedikleri için değil, risk hesaplarını yanlış yaptıkları için katılmadılar.
Evet.